Roblox'ta bir oyunu var. Bu oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta.
Evet, bu evet. Bugün ne oynayacağımızı anladınız. Roblox'ta bir oyun var. <laughs> Oyunda. Evet, oynayacağımız oyunun ismi Roblox içinde Roblox. Evet. Roblox'ta bir oyun var. O da Ro- Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Acaba oynadığı oyun bu mu? O yüzden giyiyor. Bence dediği oyun bu. Baksanıza. Üstelik çatıda bir şey var. Merhaba. Orada ne işin var acaba? Tavşan gibi bir şey. Evet, buradan oynayabiliyoruz. Bir dakika. Gerçekten oynayabiliyor muyuz? Abicim bir dakika, ben o görünmez labirenti yapmak istiyorum. Kaşındın. Kaşındınız. Kaşındınız. Kaşındın. Ha, bir de stop diyor. Arkadaşlar bilmiyorsanız söyleyeyim, dur diyor bana. Sen dur asıl. Oradaki yeşil şeyi alacağım bu arada. Kaşındı yine adamın. Bu N P C'ye benziyor. Hayır sen diyor, ben de ona sen yazdım, kısalttım. Muhatap olmayacağım ama. Dur. Ha, bunu siz istediniz.
Adamların hepsini çıkarttım, şansınıza küsün, tek başıma oynayacağım. Yay, tam labirent oynayabileceğim. Şöyle şöyle yapayım. Ben bu labirenti bu arada bitirdim. Bitirmedim, şaka yapıyorum. Şöyle gidip hop bir dur hop hop. Abicim stop da diyemem sana, ayıp olur. Yok olmaz. Ayıp falan olmaz. Dur dur dur, orası değil, orası değil. Dur bilo. Özür dilerim. Ya bir gidin be. Git git git. Heh, evet, oynayamayacağım. Bana bırakmak zorundaydın. Çıkmak zorunda speaker. Aa, speaker demişken. Speakerman Titan. <laughs> O geldi aklıma. Kapat adamım onu. Türk birini buldum. Türk müsün diye sordum. Evet Türk'üm ya. Şöyle. Şöyle. Bir dakika bir dakika. Az mı kaldı?
Az kalmış. Ya ne yapıyorsun bir dur. Bu oyun işte. Roblox içinde Roblox oynuyoruz. Adam da diyor oyun ne? Oyun bu kardeşim. Dıgı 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 Au, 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 au. Çıkmaz sokak. Ne ben ezber. Kim vuruyor lan bunu? Ya git. Git. Ya. Ağla. Oynayamayacaksın. Bana izin vermedi. Al o zaman. Dıgı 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 dın dıgı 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 dıgı. O zaman git. Ben bunda oynayacağım. Heh, tamam sen de. Ne oluyor sürekli lan diyor arkadaşlar bu. Nasıl ne? Neyi yaptı? Gelin diyor. Tamam. Emredersiniz. Komutanım. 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 Emredersiniz. Komutanım. Aa, bakın robot burada. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gelin. Gelin bir şey göstereceğim. Yuguliler hayır basmayın. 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 Basma.
Don't. Hayır, öleceğiz. Koş. Oh be. Troll. Aa, gebereceğiz. Hangi biri ölüyor? Tamam, basma. Gel. Gel bir. Gel bir. E, yine basacak o adam. Gelin size bir gizem göstereceğim. Arkadaşlar siz de varsınız. Bakın şurada mıydı? Burada mıydı tam hatırlamıyorum ya da şunda. Ağaçların arasında Seek vardı. Hmm. E burada Noob var. Noob var lan burada. Oyuncu mu bu? N P C mi bu? Bakacağım. Yok, oyuncuymuş. Hmm. Şu muydu ya? Ana! He, o da bulmuş. Hadi ROBLOXUN İÇİNDE ROBLOX'un içinde Roblox oynayalım. Ben senin. Bye. Ben de bye. Allah selam. Hadi ileri gel, ileri gel. Tamam. Bitti bitti bitti. Yay. Bir dakika ya. Bu evin arkasında bir şey var mı? Çok merak ettim. Var mı bir şey? Kasında bir şey yok. Among Us bulmuş adam. Dün dün dün. Dün dün dün. Ben de biliyorum. Hatırladım. Hatırladım. Hatırladım, hatırladım. Hatırladım, gösterme. Aa, tırmanamadım.
Hadi. Hadi oldu. Among Us'u sildiğim için şöyle şey yazacağım. Ne? Neye yardım? Neye yardım? Neye yardım edeyim? Evet, gideceğim. Öleceksin ama yani. Geberdi. Neden yaptınız lan böyle bir şey? Roblox içinde, ROBLOXUN İÇİNDE Roblox oynayabiliriz ya. Hadi, hadi ödül alayım. Ödül alacağım ben. Ödül alacağım. Ödül. Ya yürümem lan. Bu mu ödül? Tövbe tövbe. Bu ne be? Arkadaşlar böyle şey mi olur? Böyle ödül mü olur? Bana Cuguli maymunu vermişler. Resmen bana Cuguli maymunu vermişler ya. Arkadaşlar bir de siz eğer parkurlardan birini ge- geçtiyseniz bu oyunda şuradaki pembe şeyleri alırsak ya da yeşil şeyleri ne oluyor? Bir yorumlara yazın.
Dur. Şimdi akip oldu mu? Dur. Şimdi size nasıl arkadaş ekleyeceğinizi söyleyeceğim. Geliyorsunuz buradan. Ondan sonra istediğiniz bir arkadaşınızı siliyorsunuz. Mesela buradan bir tanesi. Seni seçtim Pikachu. Sen İngilizsin. Hı? He yok, bu benim en iyi arkadaşım. Polonyalı. Ama İngilizce biliyor. Şimdi iki tane Arda olmaz diyorum ve şunu atıyorum. Görüşürüz, seni çok özleyeceğim Bacon. Bakon gitti. Evet, Bakon gitti. Onun için biz on saniye saygı duruşu. Nya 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 nya. ROBLOXUN içinde Roblox içinde ROBLOXUN içinde ROBLOXUN içinde ROBLOXUN içinde ROBLOXUN içinde ROBLOXUN içinde Roblox oynamak. Bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Yani oyunda başka bir şey yok. Görüşürüz, bay bay.